Merkür'ü yok edecek. Elif bak abicim tamam, sakin olabilirsin. Elif şu an kendisini yırtıyor. Tamam abicim. Tamam. Şuradan istediğine basabilirsin. Bir tanesine bas. Onu mu basın? Buradan. Abi Elif hayır, öyle değil abicim, gülme. Bak şunlardan bir tanesini alacaksın. Hangisini?
Hmm.
Hayır abicim bak şunlar değil. Şunu mu seçtin? Bir dakika. Şunu da şuradan bir tane alacaksın.
Hı.
Hadi at bakayım. Evet Elif Merkür'e ilk attı. Oo, Elif Merkür'de zaten adam yaşamıyordu. Adam da ölmedi. Hadi şimdi bak başka şeyler atabiliriz. Merkür'e at abicim. At. Evet Elif Merkür'e bayağı bir büyük bir şey attı. Başka ne atmak istersin? Sana biraz ışın açayım mı? Işın.
Evet.
Elif sana ben disco olan şeyleri açayım mı? Disco.
Hayır.
Tamam. Peki patla. Aa, Elif aklıma bir şey geldi. Hani deli kaç. Elif bir beni dinle. Deli kaçan var ya şu. Şundan bas abicim bir tane. Tamam bak şimdi. Bak şurada bombalar varmış. Şu bombaları da içine at, içine at abicim. Bak deliğin içine at. Evet. At at at. Bak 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 bir sürü bomba atıyorsun. Yavaş yavaş bas abicim. Abicim yavaş yavaş basar mısın? Bak birazdan hepsi patlayacak. Hazır mısın? 3 2 attım. Ne zaman patlayacaklar bunlar? Ha, şunlara ben bir ufak bir füze atınca mı? Ufak bir minicik bir tane attım abi. Patlıyorlar. Hazır mısın?
Hazırım.
Oo, iç patlama yaşadı abi. Evet, içi harbi fena patladı.
Hadi.
Elif sakin ol. Elif hayır. Elif hayır bak. Elif sana ne açayım bak şu ışınlardan. Bir dakika Elif bekle. Elif bekle. Elif abicim bak. Bak Elif, Elif köpek koymak ister misin?
Evet.
Hadi koy. Bir sürü köpek koy. Oo bak köpekler. Oo bak köpekler lazer atıyor ama. Deli köpekler bunlar.
Evet. Evet.
Elif sakin ol. Bir sürü köpek attın.
Evet.
Köpekler içine geçti.
O zaman da.
Elif sakin ol. Elif. Elif sakin olur musun abicim? Evet dünyanın, ay dünya diyorum. Merkür'ün artık bir şeyi kalmadı arkadaşlar. Elif bir de ahtapot vardı, onu da atmak ister misin?
Evet.
At abicim at. At Elif tamam atabilirsin. Aa, bak Elif gel. Bak vur abicim bak vur. Öyle değil bak bak şuralarla vuracaksın. Şuraya bas. Bak, bak yumruk atıyorsun. Oo bunu çok sevmedi sanırım. Elif bak bunu çok sevmedin sanırım abicim. Biraz gidelim. Bak. Elif bak. Şu atmak ister misin? Ahtapot.
Evet.
At abicim koy. Oo bak bir sürü ahtapot koyacağım bak şimdi. Oo bak. Bak. Oo kaç taneler arkadaşlar onlar. Evet.
Oo arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Merkür'ün %12 Elif Merkür %12'sini yok etmişsin abicim. Helal olsun sana. Şimdi bak biraz şey atalım mı? Yarasa atalım mı?
Evet.
At. Bir sürü atamaz. Bas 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 bas. Oo, evet arkadaşlar. O yarasalar da yiyor tabii ki de. Evet. Bir şey değişmedi yani, bunlar yine aynı. Sadece görünüş. Yani o zaman aha Elif yılan da atalım mı yılan?
Evet.
At abicim bak bir sürü atamam. Zaten yılan güçlüydü, çok fazla atmana gerek yok. Baksana yılanlara kaç taneler lan onlar. Yok bir tane atmışsın. Bir tane de atmak ister misin buraya?
Evet.
At. Oo, iki tane. Yavaş yavaş yaklaşıyor ikisi de. Evet geliyorlar abi. Abi geliyorlar.
Ben göremiyorum anne.
Bak bak şurada. Yılan geliyor. Biraz hızlı gelsenize ya. Biraz da köpek atalım. At abicim köpek at biraz da. Oo, oo. Köpekler de geldi. İki tane köpek. Yılan, köpek. Hayvanat bahçesine döndü burası. Biraz da ahtapot. Oo, ahtapottan çok fazla koydum. Biraz da roket. F-16. Elif F-16 da atabilirsin. At. F-16'nın hayvan hali lan bu. Evet. Yılanlar nerede? Yılanlar hala sokmadım. Oo, üflüyorlar adamlar. Üflüyorlar. Elif sakin ol. Öyle yaparak bir şey yapamazsın abi. Bak bir sürü köpek köpek. Buraya bos bos bos. Sakin ol. Elif Elif Elif. Elif iki tane atma abicim. Daha fazla atabilirsin. Oo tamam Elif sakin ol. Evet bayağı bir koymuş Elif. Şimdi bum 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 bum. Evet Elif biraz daha bum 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 batarya. Elif bum bum batarya mı oynuyorsun? Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Merkür'ün %30'u gitti diyeceğim. 31'i gitmiş. Merkür'ün %31'ini götürdün Elif. Bu ne? Bir de delinde atalım mı?
Evet.
O delen değil, bekle. Bekle Elif bekle. Elif bekle. Elif bekle. Elif bekle ya. Oynatmayacağım ha. Oynatmayacağım. Biraz şımarma. Gitme gitme, tamam tamam. Söz oynatacağım. Arkadaşlar Elif gidecek. Tamam ben oynuyorum o zaman. Elif gelecek misin? Tamam arkadaşlar zaten bayağı bisini yok et. Aa bak Elif yılan şimdi giriyor ya. Yılana bak. Anca giriyor.
Evet sanırım bu ne? O nükleer atıyoruz beyler. Sanırım nükleer bu. Evet nükleerler gidiyor abi. Yok bu nükleer değil, bu başka bir şey. Nükleer olursa daha fazla hasar verir. Evet. Evet bayağı bir koyuyoruz. Bombalardan. Evet bayağı bir koyuyorum ama. Şimdi ufacık bir roketle abi. Ufacık bir roketle patlayacak. Patlıyor. Püf. Kırılacak. Evet arkadaşlar. Son olarak da Elif bekle. Hazır mısın? Bas. Evet arkadaşlar Elif yok etmeye devam ediyor. Elif yanıma oturabilirsin abicim. Öyle yok et. Bu ne? Bunu da bas abicim. Bu neymiş? Bunu hiç yapmadık. Oo. Bu ne abi? Bu ne? Füze atıyor adam. Işın. Disko'da yapalım mı? Bas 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 bas. Disco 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 yapacağız bak şimdi. Hazır mısın? 3, 2, 1. Disco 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 disco. Bak. Bak disco. Yapma.
Disco, disco,
Evet disco oluyor arkadaşlar.
disco, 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 disco,
Evet Elif disco diskolarına başladıysa bittik biz. Evet.
disco, disco.
Yapma abicim bak şimdi. Ne atalım Elif bak.
Disco, disco, disco.
Uf, bak arkadaşlar uzayla Elif yapma abicim. Bak uzayla ilgili her şey attık. UFO'dur, şudur, budur her şey attık şu an. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey vardı ya, böyle geliyordu şak diye vuruyordu. Bekleyin. Evet şimdi. Ana bak şu sanırım. Aynen bak. Bak şak diye bir vuruyor bu. Çok seviyorum ben bunu. Şu. Acayip iyi bu. Her tarafı mor yapıyoruz. Her taraf mor oluyor arkadaşlar. Evet. Elif yok etti. Sıradaki kurbanımız kimmiş? Arkadaşlar. Evet Elif Merkür'ü yok etti. Şimdi burada güzel bir şey vardı. Evet. Nerede? Evet arkadaşlar neyse. Diğer videoda da başka bir şey yok edeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.